Hepinize merhaba, bugün bizim sınıfının futbol anısını anlatacağım, o zaman geçelim. Aa, top orada. Aldım, gol atmaya gidiyorum. Hayır. Koş Selim. Daha hızlı ol. Zaten. Hop, kurtardım. Adamsın. Ha, şimdi gole geliyorum. Yiğit sen yaparsın. Koş. Hadi çok az kalı. Hadi. Kurtardım, işte bu. Vay be adamsın, aferin. Şimdi o gol bende, iyi izleyin, çık lan oç. Senin yüzünden atamadım. Hadi. Ne olur sen at Ali. Hadi ben yaparım çabuk.